Arkadaşlar 10 sınıf bir deneme. Buradaki bazı sorulara bakalım. Şimdi ilk olarak birinci sorudan başlamamız gerekirse yeterli sayıda parası bulunan Hamdi 20, 10 ve 5 liralık banknotları var. 45'e kitabı almak istiyor. Şimdi Hamdi bu kitabı kaç farklı şekilde alabilir? Şurada sağ tarafta yapmaya çalışacağım. Şimdi eğer bir tane 5 liralık kullandığı zaman, şimdi burada önce şu yorumu yapmamız lazım. Alacağı kitap 45 lira, yani sonu 5 ile biten bir sayı olduğu için mutlaka 5 liralık banknotlardan kullanması gerekecek. Hatta tek sayıda kullanması gerekecek. Yani iki tane 5 lira kullansa sonu sıfırla biten bir ödeme yapmış olur. Bir tane 5 lira kullandığı zaman o zaman iki tane 20 lira kullanarak 45 lira etmiş olur. Bir tane 20, iki tane 10 lira kullanarak yine 45 lirayı sağlamış olur. Ya da 4 tane 10 kullanarak 45 lirayı sağlamış olur. Bu durumda 3 ihtimali var. Şimdi aynı şekilde Hamdi bu sefer 3 tane 5 lira kullanırsa, 3 tane 5 TL kullanırsa yani 15 lirayı ödemiş olacak. O zaman kalan 30 lirayı tamamlamaya çalışalım. Kalan 30'u 1, 20, 1, 10'la ya da 3 tane 10'la sağlayabiliriz. Bu durumda da 2 ihtimal var. Şimdi 5 tane 5 liralık 5 TL kullanmış olsa 25 lira etmiş olur. 45'i tamamlamak için 20 liramız lazım. Bir tane 20 lira kullansa 45'i tamamlar ya da ikisini de 10 lira olarak kullansa yine burada da iki durumumuz var. Şimdi 7 tane kullandığını düşünelim. 7 tane 5 liralık kullansa 35 lira etmiş olur. Kalan 10 lirayı da bir tane 10 lira kullanarak yapabilir. Yani bir durumda burada oluşmuş oldu. 9 tane 5 lirayı kullansak zaten 45 lira ettiği için bir durumda, yani diğerlerinden hiç kullanmayacağız. Bir durumda böyle oluştu. Toplamda o zaman 3, 5, 7, 8, 9 cevap Bursa olarak çıkar. Sağ tarafta boyama kitabını boyayacak olan bir kız çocuğu var. 5 farklı renk boyayacakmış ama ara renkler dediği şu renkler yan yana olacakmış. O zaman ben bu renklere birer isim veriyorum. A, B, C, D ve E olsun. Şu D, E isimlerini verdiklerim yan yana olacaksa bunları bir kişi gibi sayıyorduk. 1, 2, 3, 4. O zaman 4 faktöriyel bölü bu D ile E yan yana kendi arasında da değişim yapabileceği için bölü yanlış yazdım, pardon. Aklım tekrar permütasyonu gitti. Çarpı 2 faktöriyel dedim. Bu durumda cevabı 48 olarak buluruz. Cevabımız Edirne.
Şimdi üçüncü soruda yol var. Şimdi Ankara-Bursa arasında şöyle şurası Ankara olsun. Şöyle Bursa. Şu şekilde de bir İstanbul yaptım. Otobüs, tren ve uçak olmak üzere 3 yol var ulaşım tarzı. Bursa'dan İstanbul'a da otobüs, tren, uçak ve feribot olmak üzere 4 farklı ulaşım alternatifimiz var. Ankara'dan İstanbul'a ise direkt gidecek şekilde otobüs ve tren olmak üzere 3 farklı alternatifimiz var. Şimdi Aycan Ankara'dan İstanbul'a gidecekse bu gidişatı herhangi bir aksi durum belirtilmediği için Ankara, Bursa ve İstanbul şeklinde de yapabilir. Veya dedim direkt hiç Bursa'ya uğramadan Ankara, İstanbul şeklinde de yapabilir. Şimdi Ankara'dan İstanbul'a, pardon Bursa'ya 3 alternatifi vardı. Bursa'dan İstanbul'a 4 veya dediğim için topladım. Direkt Ankara'dan İstanbul'a da 3'tü. Yani 12 artı 3'ten cevabı 15 Ceyhan olarak buluruz. Şimdi sayısal rakamı 7 basamaklı sayılar oluşturulacak. Yani 1, 2, 3, 4, 6. Bu hastalıkla geçmedi bir türlü ya. Şuradan da 7 basamak oldu. Ama birler basamağı 2 olacakmış. Yani şu sayımız bizim için 2 olacak. O zaman diğer 6 basamağı kalan rakamlara bakalım. 2 tane 3, 1 tane 5, 3 tane de 5'imiz var. Burayı 2'ye yapıştırdık. Kalan 6 rakamı sıralıyorum. 6 faktöriyel fakat birbirine benzer elemanları kendi içinde yer değiştirdiğimiz için sıralama değişmediği için şu üçlerden 2 tane, beşlerden de 3 tane olduğu için bunların ayrı ayrı faktörlerine bölerek tekrarlı permütasyon yaptım. 6 faktöriyeli 3 faktöriyeli görene kadar açıyorum. Paydamız bu. 3 faktöriyeli sadeleştirirsek yukarıda sanırım 60 gelmiş olacak cevabımız Adana. Beşinci soruda her sekmesinde en çok 2 basamak inebilen bir top var. Topu da böyle bir kişiselleştirmişiz. Kişi vermişiz topa sanki. İnebiliyor top. Top zemine kaç farklı şekilde inebilir? Şimdi o zaman bu top zemine her defasında bir basamak atlayarak 1, 1, 1, 1 şeklinde inebilir. Yani burada bir durum var. Ama herhangi bir sekmesinde iki basamak atlayıp kalan 4 basamağı da birer birer atlayabilir. Ama burada tabii 2, 1, 1, 1 şeklinde toplam 6 basamak edecek şekilde dağıtıyorum bakınız. Atabilir ama belki de 1, 2, 1, 1 şeklinde de gidebilir. O yüzden bunları kendi içinde sıralamam gerekiyor. 5 tane eleman var. 5 faktöriyel bölü şu birlerin sayısı 4 olduğu için bölü 4 faktöriyel dedim. Yani bu durumda 5 tane var.
Topumuz bu sefer 2 sekmesinde 2, toplam 4 basamak etti bakınız. Kalanlarda birer basamak arttığında yine toplam 6 basamak. Bunu da kendi içinde sıralıyorum. Çünkü bak 4 tane zıplama yapıyor. Bunlar da kendi içinde yer değişebilir. Yani 2, 1, 1, 2 de olabilir. Ya da ilk zıpladığında bir basamak, sonra 2 basamak, sonra 1, sonra 2 basamak olacak şekilde bu 1, 2, 1, 2, 2 ve 1 birleri yer değiştirebiliriz. O zaman 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel dedim. Şu faktöriyel 3'e kadar değil 2'ye kadar açtım. Şunlar cortladı. Bu durumda da 6 tane durum var. Bu sefer 3 defa 2 basamak atlasa zaten 6 basamak atlamış olacağı için bu da sadece bir durum oldu. Bakınız bu 3 tane 2'yi de yer değiştirirsek aslında 3 tane 2'yi sıralıyorum ama 3'ü de aynı olduğu için 3 faktöriyel ve 3 faktöriyelden 1 çıkıyor. Burada da aslında bir tekrar permütasyon var. 15 cevabımız sanırım. Nerede hata yaptım ben? Şurası 6 oldu. 7. Evet. Doğru doğru ya. 6 şurası değil mi? 6 da şurası. 12. Bir de bu 13. Cevabımız Denizli. Şimdi burada taralı bölgeyi kapsayan kaç farklı paralel kenar? Bir kere böyle geometrik şekilde kombinasyon sorularında elde edeceğim şekilde ulaşabilmek için ne lazım bize? Şimdi biz bir paralel kenar çizeceksek bizde yatay olan iki tane paralel doğru ve şu şekilde düşey şeklinde olan iki tane paralel doğru lazım. Şimdi elimizde 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane paralel doğru var. Bu 6 tanesinden ikisini oluşturmam gerekiyor, seçmem gerekiyor. Düşeyde de 1, 2, 3, 4, 8 tane var. 8'den ikisini seçiyorum. Yani bu şekilde tüm paralel kenar sayıları bu kombinasyonların çarpımı olacak. Ama bunlardan biri meselacılar şu düşeylerden şunu seçtiğimizi düşünelim. Bir de şunu seçtiğimizi düşünelim. Şunu seçeyim hatta. Yatay olan o D1, D2'lerden şunu seçtiğimi düşünelim. Bir de şunu seçtiğimi düşünsem oluşacak paralel kenarımız bakın şurası oluyor. Ve bu paralel kenar kırmızı bölgeye bakın şurası açıkta kaldığı için kapsamıyor. O halde seçerken şunu düşüneceğiz. Kapsayacağımız bölgenin üstünden seçebileceklerimiz bakın şu ikisi. Yani şu ikisinden birini seçmem lazım. Altında kalan paralellerden yani şu üçünden birini seçmeliyim ki üst tarafı ve alt tarafı bu paralel taralı bölgenin içinde olacak şekilde yapalım. Yani 2'nin birlisi çarpı 3'ün birlisi dedim. Şimdi yatay olan paralelleri çizdik. Şimdi düşeylere bakalım.
Düşeyde de bakınız şu 1, 2, yani bu taralı bölgenin sol tarafından seçiyorum. 4, 5, 6 tanesinden birini seçebilirim. Ve taralı bölgenin sağ tarafından şu iki tanesinden birini seçerek kırmızı bölgeyi kapsayan paralel kenarı oluşturabilirim. 2, 3, 6 ve 2'nin çarpımı olacak. Sanırım buradan da 72 geliyor. Düz bir kombinasyon ifadesini biraz şekilli şukullu tanımlamışlar. Tanımlayan da biziz, o ayrı konu. Yani aslında şu en farklarından K'sı kaç farklı seçebileceğinin sayısıdır derken aslında bize n'in K'lı kombinasyonunu söylüyor. Yani o halde sorumuz 7'nin üçlü kombinasyonu artı 7'nin dörtlü kombinasyonu artı 8'in beşli kombinasyonunun x'in dörtlü kombinasyonuna eşit olduğu söylemiş. Bakın şu ikisi bunlar aynı iken aşağıdakiler bir arttığı için 8'in dörtlüsüne eşittir. 8'in beşlisiyle topladım. Burada şu özellik önemli. Bir daha bir tekrarlayayım isterseniz. N'in R'lisi ile N'in R artı birlisinin toplamı arkadaşlar. Yani hangisi kombinasyonlar diyebiliriz. Bakın bunlar aynı. Bunun bir fazlası. Bunun bir fazlası o zaman N artı 1. Bunun aynısı R artı 1'lisi şeklinde yazılabilir. Uzun uzun bunları açmak çok anlamsız olur. 7'nin üçlüsünü hesaplamak, 7'nin dörtlüsünü hesaplamak gereksiz bir zaman kaybına yol açabilir. Ama sıkışırsanız yapılabilir mi? Yapılabilir herhalde. Bu x'in dörtlüsüne eşitmiş. Yine aynı bakın yukarıdakiler aynı. Aşağıdakiler bir fazlasıysa ben şu x'in toplamın yerine yukarıdakinin bir fazlası, aşağıdakinin yani şunun bir fazlası, şunun aynısı şeklinde yazabilirim. Bu da bizim için x'in dörtlüsüne eşitmiş. 9'un beşlisine de istersek 4'e tamamlayacak şekilde 9'un dörtlüsü olarak yazarsak x sayımız buradan kaç çıktığı belli oluyor. 9. Uzaktan eğitim sürecinde 12 soruluk online bir sınav hazırlayan Ceren öğretmen. İlk 4 sorusunun her biri 15 puanmış. Son 8 sorusunun her biri de 10. Herkes toplam, bakınız buradaki olay şu. Totalde bakınız 12 tane soru var. 12 sorunun hepsi seçilmeyecek. Toplamı 100 olan soruları seçecekmişiz. Yani şunun 4 tanesi edeceği puan bakın 60. Şu 8 sorunun edeceği puan da 80. Yani toplamda yani 140 puanlık bir sınav kağıdı var elimizde ama biz bunun toplam 100 puan edecek şekilde sorularını seçeceğiz.
Şimdi hangi durumlarda 100 puanı elde edebiliriz ona bakalım. Şimdi bakın, bu yukarıdaki 4 sorunun her biri 15 ise bu 4 sorudan çift sayıda soru seçmeliyiz ki 15'in 2 katı 30, 4 katı 60 şeklinde olsun. Yani sıfıra yuvarlansın. Çünkü aşağıda bakınız her bir soru 10 puan olduğu için hep 10'un katları olan puanları olacak. O zaman şöyle yapabilir miyim bunu? Şimdi şu 4 sorudan hiçbirini seçmediğimiz zaman 8 sorunun hepsini seçsek bile toplam 8 puan ettiği için toplam 100 puanı sağlamıyor. O zaman ilk 4 sorudan ikisini seçiyorum. Ve bağlacı çarpacağım yani. 8 sorudan da şimdi bu ilk 4 sorudan iki soruyu seçersek 30 puanı sağlamış olduk. Bize 100'e tamamlamak için 70 puan lazım. O zaman son 8 sorundan da 7'sini seçmeliyim. Bu da bizim için 70 puan, toplam 100 puan etsin. Gelin bu seçimi yapalım. İlk 4'ünden ikisini seçtim. Son 8'den 7'sini seçtim. Bunun hesabı 6, 48 oldu sanırım. 48 farklı böyle bir durum yapabiliriz. Veya ilk 4 sorudan sonra 4'ünü seçsek. 4'ünü seç yazdım. Her biri 10, 15 puan olduğu için burası 60 puan etti. Şimdi bize 100'e tamamlamak için 40 puan daha lazım. O zaman son 8 sorudan da yine 4'ünü seçiyorum. Seç. Bu da 40 puan ettiği için toplam 100 puanı sağladık. Yani o zaman ilk 4 sorudan 4'ünü seçersem 4'ün dörtlüsü. Son 8 sorudan da 4'ünü seçersem 8'in dörtlüsü. 4'ün dörtlüsü 1 olduğu için yazmadık. 8'in dörtlüsünü de yazalım. 8'i kısa kuralımız 4 defa açtım. 4'ü de 1'e kadar açtım. Şu 4, 2 ve 1'in çarpımı 8'i yok etse, şuradan da 2 olsa sanırım bu durumda da 70 durumumuz var. Başka da bir ihtimal yok arkadaşlar. Son 8 sorunun 8'ini seçsek bile toplam 80 puan olur. Başka da ihtimal olmadığı için 48 veya 70 iki durumumuz olduğu için topladım 118. 10 soruda açılımla ilgili bazı sorulara evet hayır diyecekmişiz. Burada neydi? Doğru ise maviyi, yanlış ise kırmızıyı takip edeceğiz. Kırmızı nerede lan? Ha, oklara bakacağız pardon. Ya şunları şöyle yapayım ben. Yanlış, doğru, yanlış. Şuna gerek kalmayacak. Katsayılar toplamı 256 mı? Katsayılar toplamı için değişkenlerin yerine 1 koyuyoruz. O zaman 3 eksi 1'in 8. kuvvetinden 2 üssü 8, o da 256. Demek ki doğru. Şu oku takip ettim. Kutuda hangi soru yazıyor? Açılımda 10 terim vardır. Hayır. Kuvvetin bir fazlası terim. Yani 9 terim olması gerektiği için yanlış. Yani kırmızı oku takip ettim.
Son sorumuz baştan 7. terimin katsayısı eksi 84'tür. Baştan 7. terimi burada 9 tane terim olduğu için baştan 7. terimini R'nin 6, R eşittir 6'ya göre düzenleyeceğim. 8'in altılısı çarpı birinci terimin 8 ile 6'nın farkı kadar kuvveti. İkinci terimde burada bakın eksi y'yi unutmayın. Y'deki eksi. İkinci terimimiz burada y değil eksi y. 6 kadar kuvveti. 8'in altılısını 8'in ikilisi olarak hesaplasak. Bunlar birbirine eşit çünkü. 8, 7, 28 buradan geldi. 9x kare buradan geldi. Y üssü 6 da buradan geldi. Katsayı sorduğu için bize şu iki çarpım lazım. 9 kere 8, 72. 2 ile biten bir sayı olacak en azından. Ama burada 84 dediği için yanlış. Hatta eksi demiş. Buradan bile anlayabilirdik. Bizim terimimiz zaten pozitif olacaktı. Yanlış seçenek. O zaman kırmızıyı takip ettik. Yani 4 numaralı çıkışa varır. 9'a bakalım. Altın ikili permütasyonu 6 faktöriyel bölü 6 ile 2'nin farkı kadar faktöriyel artı 10'un birli kombinasyonu ise 10 faktöriyel bölü 10 eksi 1'in farkı kadar faktöriyel çarpı 1'in faktöriyeli. Bu 2n'e eşitmiş. Şunu 6'yı 4'e kadar açtım. 4'lerin gittiğini düşün. 4 faktörlerin gittiğini düşün arkadaşlar. 10 faktöriyeli 9 faktöriyele kadar açtığını düşün. Oradan 10 kaldı. Bu 2n'miş. Yani 40 ediyor. N de buradan 20. Kolay bir deneme olmuş. Yani ilk 15 sorusunu çözdüm. İlk 15 sorusu itibariyle kolay bir deneme. Şimdi bize bir madeni para ve bir zar atılması olayında birinci öncülüğü tartışıyorum hacılar. Şimdi zarın atılmasında 1'den 6'ya kadar 6 farklı sonuç ve bozuk paranın atılmasında tura ve yazı olmak üzere 2 sonuç. Totalde o zaman 12 farklı sonuç oluşur. Örnek uzayda zaten bir deneydeki olabilecek tüm sonuçları içeren kümeydi. O yüzden bu 12 doğru. İki zarın atılması deneyinde yani 6 çarpı 6 36 farklı sonuçta üst gelen yüzeyde gelenlerin toplamı 5 olma olayının gerçekleşme sayısı. Yani üst düzeye gelen sayıların toplamı 5 olan kaç farklı durum vardır diye tartışıyoruz. 1 ile başlayan hiçbir durum yok. 2, 3 olabilir. 3, 2 olabilir. Toplamlar 5 olacak zar çiftlerini seçiyorum. 4, 1 olabilir. Ve 5, 0, 0 diye bir sonuç olmadığı için zarda iptal. Bakınız 3 tane farklı durum var ama amcam 5 tane dediği için yanlış. Şimdi burada hikaye şu. ABC olayları bir örnek uzayı oluşturmuş ayrı olaysa, yani bu üç olay dışında başka bir olay yoksa örnek uzayda, o zaman bunların üçünün ayrı ayrı olasılıklarının toplamı her zaman 1 olmalıdır arkadaşlar. Ayrıca herhangi bir A olayının olma olasılığıyla olmama olasılığının toplamı da her zaman 1'dir. Şimdi burada şu eşitliğin doğruluğunu anlamak için şu A'nın olmama olasılığını şurada yalnızlaştırıyorum. Yok, tam tersi olacaktı, pardon. Şunu yalnızlaştıracağım. Yok yok. Şunu yalnızlaştırayım ki burada yerine koyayım. Bunu bu tarafa attım. O zaman A'nın olma olasılığı eşittir 1 eksi A'nın olmama olasılığı. Bunu da burada yerine yazarsak 1 eksi, burası çok çirkin oldu. Şuradan gitsem olur mu? Şurayı anladığımız için şurayı siliyorum. Nereden geldiğimizi gördük. Şunun yerine 1 eksi A'nın olmama olasılığı artı B'nin olma olasılığı eşitliği tamamladım. Sadece PA yerine 1 eksi PA üssü yazdım. Şu birler cortladı. Şunu da amcamın yaptığı gibi eşitliğin bir tane tek başına olsun diye şuraya işaretini değiştirerek koyduğumdan son durumda bakınız şurası kaldı ve sonucumuz da doğru olduğunu anlamış olduk. Yani Denizli. 13'te bu grupta rastgele seçilen birinin erkek veya en az 11 sınıfta okuyor olması. En az 11 dediği için 11 ve 12 sınıf öğrencilerini kastedebiliriz veya bağlacı var. Şimdi erkeklerin her biri olur demek ki. En az 11'de okuyanlardan bahsettiği için o zaman 11'de okuyan ve 12'de 12 okuyan kızları yaptım. Yani şu 18 ve 12 dışındaki her şey benim bu şartımı sağlıyor. Bu yuvarlak için aldığım sayılar ya erkek veya en az 11. sınıfta okuyan insanlar olduğu için istediklerim. Bunların toplamına bir bakalım. Şöyle 16 etti, 30 etti. Şöyle 15, 20, 30'du, 50 etti yukarısı. Toplam tüm okuldaki öğrencileri anlamak için bir de şu ikisini toplayalım. Oradan da 30 olduğu için 80 sadeleştirirsek 5 bölü 8 olarak bulmuş oluruz. Eş olumlu uzay demek arkadaşlar, her bir olayın olma olasılıklarının eşit olduğunu, yani her bir olayının gerçekleşme sayısının eşit olduğunu. Burada da kümedeki her bir harften bakınız birer tane olduğu için her birinin olma olasılığı eşittir. Yani o zaman aslında şu ikisi birbirini sadeleştirecek. Yani çünkü buradaki eş olumlu uzayda şunu bilmemiz gerekiyor. PA'nın PP'ye yani L olma olasılığı, M olma olasılığı, bunların hepsi birbirine eşittir demek ki. O zaman PM ile PE aynı değerleri olduğu için farkları sıfır olduğu için bir tek PA'yı hesaplayalım. Bu da kümemizde A harfinden bir tane var. Toplam harf sayısı 5 olduğuna göre 1 bölü 5 olarak hesaplanabilir. Tabi isterseniz yani şu cümleyi burada söylemediği, bunu vurgulamadığı durumda A'nın olma olasılığı A harfinden bir tane olduğu için 1 bölü 5, B'nin olma olasılığı M'den bir tane, toplamda 5 tane. Yine aynısı E'de de böyle. Bu şekilde düz bir şekilde çözebiliriz.
Şimdi A torbasında çekilen bir bilyenin sarı renkte olma olasılığından bahsetmiş. O zaman sarı renkli bilye sayısını torbadaki toplam bilye sayısı olan x artı 6'ya oranladım. B'den çekilen bir bilyenin de kırmızı renkte olma olasılığı. O zaman B'deki kırmızı renk bilye sayısını top muydu bilye miydi da? Bilyeydi ha. Toplam bilye sayısı da sanırım 2x eksi 3 oldu. Bu olasılıklar birbirine eşitmiş. Birbirlerine eşitledim ve içleri dışları yapıştırdım. Yani 8x eksi 12 eşittir 3x artı 18. Buradan 5x 30, x'i de 6 olarak bulmuş oluruz. Tam 10. sınıf fonksiyon konusunun giriş düzeyindeki bir soru. Tanım kümesi <clears throat> bizim için soldaki kümenin hepsidir. 1, 2, 3, 4. Tanım kümesinin eleman sayısını sorduğu için demek ki cevabımız 4'tür. Artı B kümesi diye tanımladığını bakalım. B kümesi de değer kümesi. Karşıdaki kümenin hepsidir. Zaten şekilde de göstermiş. A, B, C, D, E'dir. Eşleşenler ya da eşleşmeyenler. Bunların eleman sayısı da 5. Eksi demiş. G kümesi de görüntü kümesidir. Yani eşleşenler yani şu, şu ve şu. Bu da B, D, E'dir. Bunun eleman sayısı da 3. Bu işlemin sonucu da 6 yani C.